Bakın Peygamberimiz diyor ki bir erkeğin imtihanlarının en çetini karısından dolayı, hayat arkadaşından dolayı gelecek. Ondan sorguya çekilecek. Niye? Ya bir ömür boyu onunla birlikte olmuşum. Yüzünü güldürebildin mi? 3 günlük dünyasını mutlu edebildin mi? Onu cennetle tanıştırabildin mi? Onu cehennemle tanıştırabildin mi? Onun cehennem yollarına barikat koyup cennet yollarını açabildin mi? Ona Allah'ın emaneti olarak muamele edebildin mi? Bir erkeğin imtihanlarının en çetini hanımından dolayı gelecek.